Sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber iPhone on dört ve Huawei'nin yeni çıkarca yani yeni çıkardığı Mate X elli, Mate X elli Pro, Pocket'lar ve iPhone on dört, on dört Pro Max ve ülkemizdeki fiyat durumları ve e, bu fiyatlar nereye gidiyor acaba ve diğer e, geri kalan bölümde de uygun fiyatlı telefon incelemelerine başlayacağız. Öncelikle bu tarz içeriklerine devamını istiyorsanız eğer kanalıma abone olup da bildirimleri açarsanız sevinirim. Arkadaşlar iPhone on dört geliyor. on altı Eylül'de lansmana çıkacak. Fakat doların şu an on sekiz yirmi beş on sekiz otuz olduğu bir dönemdeyiz. E malum bu kur şartlarından dolayı da otuz otuz beş bin lira gibi fiyatla çıkacakmış. E, iPhone on dördün şu ana kadarki en uzun öm-, ömürlü pili olduğu söyleniyor. Loş ışıktaki hani görüyorsunuz daha böyle enstantane fotoğrafları. Ve on altı Eylül'de dediğim gibi otuz bin lira bir satış fiyatı çıkacak ama <laughs> ülkemizdeki dolar kuru ve e, ne kadar göz alıcı hani alınabilecek onu bilemem tabi, bu sizin takdir sizindir. Hani arkadaşlar iPhone on dördün görüyorsunuz e, camların daha sağlam seramik sheet ve dayanıklı göz alıcılığı özelliği varmış. Artık yani eskisi gibi bir damla, hani şöyle söyleyeyim, iPhone'un eski modellerinde yedi, sekiz, altı, beşlerdeki gibi e, damlacık geldiği zaman hemen bozulma durumunda iPhone on dörtte artık buna bir tedar-, yani tedavül gösterilmiş, bir telafisi yapılmış. beş farklı renk seçeneğiyle geliyor burada gördüğünüz gibi mavi, mor, e, gece yarısı, yıldız ışığı ve diğer kırmızı. Arkadaşlar iOS on altı biliyorsunuz, e, daha daha güncel bir şey. Yani iPhone'un, e, zaten iOS'taki kendi sürümünü de biliyorum, takdir ediyorum ki Apple'ın stabil çalışan genelde sürümleri vardır. E, Apple burada artık trafik kazası algılamada, e, diyelim ki Allah korusun tabii kimsenin şey yapmaz, bir durum olduğunda falan otomatikman devreye giren sistemler yapmışlar. Hani S O S'i daha da geliştirmişler. Yani kendisi otomatik olarak açıyor. D bir Plus D bir ömür olarak söylemiş. Yani yirmi altı saate kadar bir pil ömrü. Ama bu pil ömrü yirmi saatten daha hızlı bir şarj süresi sunulmuş. Bunun lansmana tanıtımında yapılmış, yapıldığı zaman da yani gene tekrar yapılır. yüzde yirmi bir daha büyük ekrandaki D Plus sayesinde X D R D ekrana sahip. Bunun dışında O L E D teknolojisi var ki, e, biliyorsunuz iPhone'lardaki O L E D, e, T N panel eski modellerde I P S panel ve O L E D'e geçirildi. Daha Q H D O L E D, daha yüksek çözünürlüklü, daha canlı. True Tone'da e, gözümüzün yorulmaması için biliyorsunuz hani mavi renk ışıkları vardır. Göz, gözü bozuk olan, e, dostlarımız için hani özel olarak düşünmüşler. Fotoğraf çekimi hususlarına baktığımız zaman da yine ana kameralarda daha iyi, daha loş ışıklar var diyorlar. Hani iki buçuk kata kadar daha yakın şey. Tabi titreme, duraklama, hareket modu, e, Hollywood modları gibi şeyler varmış. En yüksek video kalitesi var. Zaten biliyorsunuz iPhone'lardaki, e, Apple'daki en sevdiğim şeylerden bir tanesi video ve kameralardaki E, Android sistemine göre Bionic on beş, yani işletim sistemindeki daha fazla aydınlatma olayı var. Bu on, bu aydınlatmada şöyle anlatayım. Diğer düz Android telefonlardaki akıcılığı vermiyor. Yani Apple'ın bir iOS'unda bir düzeltme var. Şimdi Huawei konusuna da değineceğim. O HarmonyOS'ta da anlatacağım olaylar da benzerlik gösteriyor. Ee, iPhone on dört tabi iPhone on üçten daha hızlı beş çekirdeğe geçmiş. Tabi bu ne oluyor? Diyelim ki iPhone on üçteki e, iki thread, iki izlek, iki çekirdek, gerçek ve sanal çekirdek vardı. Bu çekirdekler ne işe yarıyordu? Oyunlardaki uygulamaların daha hızlı açılması ya da performanslı göstereceği bankacılık işlemlerindeki daha fazla bir güvenlik, e, ultra daha hareketli olması, işte ne bileyim kamera sensörünün daha hızlı algılaması gibi özellikler var. E tabi iPhone on dördün biliyorsunuz arkadaşlar yüz tanıması daha da değişti. Artık bakın yani gizli yerleşkeli var. Tam ortadan değil de yüzünüzün yan arka tarafından da görebiliyormuş. Ee, sağ sol kavislerden. Apple'ın zaten biliyorsunuz lansmanlarında genelde tanıtımda fiyatı herkes görünce biraz şok oldu biliyorsunuz. Çünkü iPhone on dördün e, ülkemizdeki şu anki dolar kuru yüksek olduğu için hani şöyle epeyden de baktığımız zaman da gene bir özelliklerini inceleyelim. iPhone almak isteyen arkadaşlarımız için de ben böyle bir yayın yapayım dedim. altı gigabaytlı yüz yirmi sekiz gigabayt dahili tabii geliyor ama işte lansmanda Eylül'de e, I P, I P sekiz var. altmış sekiz mi altmış dokuz oluyor herhalde. E, Full H D olmasından ama şu hala altmış hertz olayını hani O L E D taklit ettim ama altmış hertz hala da hani Apple gibi bir cihazda yani otuz bin lira vereceksen seksen saatlik gidiyormuş işte. yirmi watt'la hızlı şarj desek olmaması lazım. Daha iyisi olması lazım. Zaten kameranın algılama özellikleri burada var. Focus'tan, e, Depth of Field, Safir Kristal, işte otomatik yüz algılama. Yani bütün Android'lere benzer şeylerin yapılışı zaten var. dört K çekmesi zaten ayrı bir şey. H D ve Full H D'den çekiyor. Kayıt özellikleri zaten bin seksenden belirtilmiş. Otomatik pozu. A on beş Bionic chip, işlemcisi altı. Dediğim gibi dört gerçek, iki izlek sanal çekirdek olmak üzere. Bilgisayar gibi düşünün arkadaşlar. Renk skalaları, iOS on altı gibi güncel bir şey var. Tabi Apple'daki en büyük gene eleştirdiğim konulardan bir tanesi hala altmış hertz durumu. Şimdi Huawei konusuna değinmek istiyorum. Ee, Huawei Mate X S iki. Hani Huawei'nin de P elli paketleri var. Şimdi e, Huawei'nin de şöyle bir durumu var arkadaşlar. Huawei e, biliyorsunuz Google'dan ambargo yedikten sonra e, HarmonyOS, App Gallery, şimdi bileyim Petal Search gibi haritaları var. Ha, bunlar başarı ama e, Huawei artık yavaş yavaş kendini Leica'dan da çekti. Ya bütün her şeyden ayrıldı. Şimdi Huawei'in e, bu özellikleri şurada siz zaten görüyorsunuz. Aşağıdan yine sorabilirsiniz. Hani ben özelliklerden ziyade Apple'la e, Huawei'nin ortak bir şeyini anlatmak istiyorum.
E, Apple'ın kendi iOS sistemi gibi Huawei'nin de HarmonyOS iki sıfır, M I on iki, M I on üç gibi yazılımları var. Bu yazılımlar Apple'la biraz ortaklık gösteriyor ama Apple kadar e, daha böyle akıcı bir arayüz değil. Çünkü Huawei hala daha kan kaybetmeye devam ediyor. E, Google olan lisanslı cihazlara vermeleri güzel ama e, Google'suz olan cihazlarda e, halihazırda Google yüklettiğiniz zaman zaten garanti dışı kalıyor. Onu da bilginize söyleyeyim dedim. Yani App Gallery'den diğer uygulamaları, bazı oyunları açmayan için için ne kadar yani iyi, ne kadar doğru. Hani Huawei'in şu anki zaten pazardaki yeni çıkardığı Nova serisine güveniyor. Mate X elli, P elli paketlere falan güveniyor. Benim burada anlatmak istediğim olay e, ikisi arasındaki yazılım farklarına baktığınız zaman Apple daha e, güncel, daha stabil. Huawei'de kendi yazılımı geliştirmeye kalkan bir firma ama bu firma e, şu noktada birazcık daha geride kalıyor. M I on iki, M I on üçü verebilirsin ama e, bu uygulamaların arka plandaki App Gallery'den bağımsız olarak çalışması bir süre sonra kilitlenebilir gibi arkadaşlar. Çünkü bu yazılımsal olaylar e, Android ve Google tabanlı olması lazım. Hani mesela bazen yorumlarda okuyorum e, bir sürü modeller hakkında. Kimisi diyor P U B G'ye giriyorum diyor, anında atıyor diyor. Twitter'a giriyor diyor, anında atıyor diyor. E şimdi Google ve Android desteği olmadan, Android var ama Android ikisinin karışımı olmadan bu ne kadar destekler? Bunu da aşağıda siz hani tartışabiliriz, yazabilirsiniz isterseniz tabii ki. Hani bana göre doğru değil. Çünkü Google olmayan bir cihaz arayüzünü sadece App Gallery ile mi besler? Bu da tartışma konusu. Ha tamam, kendi uygulamalarını geliştiriyor olabilirsin. Çin'de farklıdır, Avrupa ülkelerinde, ama Türkiye gibi bir ülkede yaşıyorsak bizim Google'a, YouTube'a hazırda halihazırda Gmail'e ihtiyacımız var. Yani iPhone'lardaki iOS'un yıllardır stabilitini Huawei başarabilecek mi? Tabii e, ne zaman Google ve Android anlaşmaları olur? Biliyorsunuz olmayacak diye bir şey yok. Barışırlar, bir anlaşma olur. Bu cihazlara gelirse o zaman pazardaki eski gücünü kazanır mı? Orası da muallak. Hani uygun fiyatlı telefonlardan ziyade arkadaşlar bugün iPhone on dört ve Huawei'lerdeki genel yazılım ortak durumlarına bakmak istedim. Ee, geçmiş yayınlarıma bakabilirsiniz. Aşağıdan da telefon önerisi isterseniz de e, bütçenize göre de öneri de yapabiliriz. Hani sizin istekleriniz doğrultusunda ben zaten yazıyorum. Demek istediğim olaylar bu. E, kanalıma da abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu yayınımız da e, Apple'la Apple'ın yeni cihazı iPhone on dört fiyat kurları ile ilgili konuştuk ve Huawei'nin de HarmonyOS'de ve arasındaki farkı görelim dedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hayırlı hafta sonları diliyorum.